Zor biraz. Değil bir şekilde. Sulayacaksın ya çiçeği.
Kağıt olduğu için kağıdı sulayamıyorsun fazla.
Tabii tabii ben onu demek istedim. Biz onu ne yapıyoruz biliyor musun? Bildiğimiz böyle naylon saksılar var ya, plastik. Onunla kendi dediğimiz ipler, kalın.
Hı hı hı.
Onu yapışkanla döndürü döndürü sarıyoruz. O kadar doğal, o kadar güzel oluyor ki.
Benim gelin de Ali'de yaptı öyle.
O çok güzel oluyor. Bunlar böyle. Fermuar dikti ama yapar mısın sen? Dik dik kapat buraları. Şimdi fermuar çok büyük ya dedim.
Ha, dur bir dakika.
Aa, sana bunu verecektim.
Koyacak dur.
Al.
Bak.
Yerleştiriyor, kesiyor, dikiyor.
Ha.
Tamam. Oraya parça koyuyor, fermuarı onun üstüne dikiyor. Öyle mi peki? Bir gün onu bir vereyim mi?
Yeşil sabun.
Sonra mı vereyim?
Elini sabunluyor. Tamam. Hmm.
Yoksa ben gücüm var. Sen kendin Şunu şöyle yapacak yüzüne, bunu yukarıya çıkaracak bak.
Tutturuyor onu da. Aa,
Bu dışarıda kalacak.
aa,
Yukarıya
Hmm.
tutturmuş. Bak her şey.
Sürekli bir şeyler yapıyor.
Sabunluyor.
Sen yaptın.
Şimdi kolayı var.
Sen bunu gördün, diktin, bu olayı kapat artık.
Ana.
Önceki şey çok havasını göremiyorum.
Aa,
Böyle alıp
Aa,
ha, ne güzel oldu.
Birbirine yapıştırdı sabunu.
evet.
Evet.
Ne kesiyor?
Ha.
Kuruyacak tamam. Şekil alıyor. Ay, pratik ha.
Ha, şekil veriyor bak.
Hayır mı olsun? Kıvır mı kalın? Hiç fark etmiyor.
Sabun da verdi şekil.
Allah Allah.
Çok güzel oldu.
Hı, bak.
Ezan okundu mu?
Nasıl güzel bir
Ekrem annen seni kafede bekliyor. Yemeğini orada yiyeceksin. Koş, geri git.
bir şey oldu.
Ezan okundu mu?
Okunmadı. Bir de
Okununca yiyeceğim ben.
İşte böyle.
okununca sınıfa giriyorsun Ekrem'cim.
Biraz öne gitti. Öne gitti.
Hadi annen orada bekliyor seni. Yürü.
Şöyle olacak. Oldu. Elsiz oldu. Sen ördün mü?
Hande ablayın orada annen.
Sonra geleceğim ha.
Lila
Tamam.
Yok. Hani modeline başlıyorsun. Yok yok. Var ama yani gideyim ben onun modelini aynısını bulurum. Bu Şunun içine gelmiş yani.
Ay, ne güzel çiçek oldu.
Hmm.
Onlar öyle bir bozuk oldu. Bak ben suyunu sevmiyorum. Şey var. Orada kaldı. Ne yapıyorsun? Çiçek.
Her şeyin bir tekniği var.
Yani.
Aynen.
Dedi mi yanında? Hı. Tamam yaptı yaptı söktü. Parayla. Güzel olsun, güç olsun. O zaman güzel olsun. Ben böyle söktüm. Tabii sökmüyor. Modele kadar söktü ama. Modeli çok.